Ama başlamadı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bugün yeni bir ücretsiz hediye gelmiş. Ona bakacağız. Bu kaç tane geldi? Bir tane. Çok merak ediyorum. Kesinlikle 2026 ile ilgili bir hediye. Bakalım. Bak dedim. Hiç bilmiyorum ama. Güzelmiş. Bunu diğer videolarda kullanabilirim bu arada. 2026 giriş için. Bunu paket yaptıracağım. Bunu ödeyemem. Yanıma para almadım. Arkadaşlar. Bugün sürpriz yapacağız. Rose ve Emir'e. Ondan hemen ben kaçayım yoksa bu adam beni kovalayabilir. Arkadaşlar geldim. Giderken de yani tabii ki de elektrikli skuterımla gittim geldim. Şu an kapıda duruyor. Aldığım kutuyu eve bıraktım. Şunları falan alacağız. Yani direkt tablet alacağız bizimkilere. Teşekkürler. Anam gidiyor. Bana lazım. Sonra işte benim ihtiyacım olan o kredi kartı. Şunu alalım, bunu. Bunu. Ve yine buraya alalım. <coughs> Bence bunu alsam daha güzel. Ay, pardon. Neyse. Böyle şeyler alıyorum ama. Baby. Çok güzel bir şarkı ya. In a pop shop.